Haskoloğlu biraz bulk mı yaptın abi? Vücut mu yaptın sen? Hapiste şınav mı çektin?
Aynen abi, spor salonu vardı hapishanede. Ben dedim bari spor yapayım. Böyle başladı.
Harbi var mı lan?
<laughs> Yok ya, şaka yapıyorum.
Ya ben şimdi şınav çektim.
<laughs> Tuvalet bile <laughs> tuvalet bile yok ya.
Şeyler falan var.
Tuvalet bile yok abi.
Ekipler var. Beyazlar falan böyle.
<laughs> Aynen. Herkes böyle grup haline girmiş. Herkes öyle diyor.
Anlat bize, anlat bize.
Bana mesela
Çok ciddiyim bu arada. Bize hapishane anlatır mısın? Eğer senin için travma olmayacaksa.
yo, ben şey ya, ben bilmiyorum, belki tramvay herhalde sürüyor diye bilmiyorum, ben şey değilim, nasıl diyeyim, tam olarak anlamış değilim hala. Nasıl hapishane? İşte benimkisi hücreydi. Ben tek kişi kaldım. Çünkü yani bir şey olmadı.
Nasıl bildiğin hücrede mi? Hücreye mi attılar seni?
Aynen. Ama o şeyden dolayı yani bir şey olmasın diye. Hani mesela bir tane mahkum gelir bana bir şey yapar. Veyahut da güvenlik amaçlı beni oraya koydular.
Yapar mıydı peki bir tane mahkum sana bir şey?
On, Yapardı abi, ben hani görüyordum şeyleri, bu koğuşları. Zaten hepsi şey birbirine bakıyor bir şey yapmak için. Ama benim kaldığım yerde şeyler vardı. Azılı suçlular vardı yani. Hırsız.
Nasıl ya? Sen neredeydin?
Ben Maltepe'de kaldım.
Evet.
Maltepe cezaevinde. Orada benim kaldığım yerde şöyle bir şey. Beşli yer, koğuş ama beş, herkesin kendi odası var. Hani kimseyi yan yana vermiyorlar. Çünkü onlar ağır suçlu. Mesela benim yanımda bir tane şey vardı. Ağırlaştırılmış ceza alan bir adam vardı. Adam öldürmüş yani. Bir tane hırsız vardı. O da azılı. Ya o mesela şey hırsız değil bu arada.
Ne adam öldürünce ne var lan adam öldürmekte? 6 ayda çıkıyorsun.
<laughs> Yo işte öyle değil. O tasarlayarak adam öldürmüş. Sonrasında hırsız vardı. Ama bunlar nitelikli hırsız. Hani basit hırsız değil. Yani normal bir şey çalmıyor. Adam bayağı bilinen hırsızlardan. <laughs> 2-3 tane öyle vardı. Bir tane de adam yaralayan hem hırsızlık var. O da biraz random yapmış yani. <laughs> Hepsinden birer tane vardı. Sonra ya öyle işte abi. Mesela tek böyle bir oda var. Parmaklık var işte pencereye bakan. Bizim bahçe vardı. Tabii bahçeye böyle şey oluyor. Herkes bir saatte bir işte çıkabiliyor 6'ya kadar. İşte günün 3 öğünü yemek geliyor. Bu arada şöyle bir şey yok, onu söyleyeyim. Onu ben de orada öğrendim. Hani hapishanede hani beleş diyorlar ya, beleş değil. <laughs> Hani yemek beleş de mesela koğuşta kalıyorsanız yemeği elektriğin parasını bile veriyorsunuz yani. 100 lira işte 50 lira.
Evet yazıyormuş o.
Aynen. Veya şey marketten alışveriş yapıyorsun haftada bir. Haftada bir alışveriş yap.
Marketten salça alabiliyor musun?
Salça var mıydı? Yoktu ya, salça yoktu ama mesela kaymak falan vardı. Bal vardı.
Ucuz
Ne bileyim.
Ne yiyip ne içiyordun?
kurtarmış.
<laughs> Ucuz kurtar.
Ucuz kurtarmış.
<laughs> Ne yiyordum ya, oradaki insanlar da şikayetçiydi ya şeyden, hayat pahalılığından. <laughs> Adam o diyor ki ben diyor 15 senedir buradayım diyor, böyle hayat pahalılığı görmedim. <laughs>
<laughs> Adam bir de bir dakika, dışarıyla hiç ilişkiniz yok değil mi?
Baya
Gazete, televizyon nedir?
gazete var. Gazete, ya televizyon da var ama bana gazete, televizyon vermediler. Ben hani bir ay kalmam lazım televizyon için. Ona da gerek kalmadı çok şükür. Gazete var. Televizyon da var, radyo da var. Ben radyo vardı, bende radyo vardı. Radyo verdiler. Ama o da hani 5. gün falandı radyoyu aldım.
İnternet zero ama. Hiç yok.
Abi yok, internet ne ararız? <laughs> Telefon yok abi, internet olsa ne olur? İnternet hiçbir şey yok. Sadece işte avukatların benimkisi, ben bu arada şey değildim, mahkum değildim. Hükümlü değildim yani. Sadece tutuklu değildim aynen. Tutukluydum aynen, tutukluydum.
Tutuklu yargılanıyordun sen.
O yüzden benim aynen yani o yüzden hani benim istediği zaman avukatlarım geliyordu. Zaten her gün 2 3 4 tane avukatım geliyordu. Öyle görüşüyordum, onlardan haber alıyordum. Yani aslında içerisi şeydi ya, nasıl diyeyim. <clears throat> Yani Allah şükür 8 günde çıktık da.
Yani sen level 1 mahkum olarak girdin.
<laughs> Aynen.
Level 3 mahkum olarak çıktın.
<laughs> Dedim zaten 8 gün yetti yani. Dedim inşallah dedim bugün çıkarız. O gün de çıktık yani. Öyle yani mahkumlarla falan konuşuyorduk işte. Onların hayat hikayesini falan dinliyordum. Hepsi şey yazıyordu. Ne bileyim enteresan hikayeler dinledim yani. Bayağı garip.
Hepsi bir şey yazıyor mu?
<laughs> Garip hayat tecrübesi. Hepsi yazıyor abi. Mesela adamların bir de hikayesi çok garip. Şimdi içeride adam ya düşün abi, adam 2005'te girmiş. Adam hala içeride yani. Dünyadan ilişkisi yok. İşte adam birini öldürmüş. 15 senesi daha var. Adam mesela 15 sene müebbet yatan adam diyor ki diyor adalet yok diyor bu memlekette. Diğer diyor adalet olsaydı diyor üzülme. Yani şundan diyor, tamam yaptığım suçun biliyorum diyor ama diyor.
Şey mi diyor, adalet olsaydı hiç çıkamazdım mı diyor.
Hani bir
<laughs>
<laughs> 200 senesini mi yemişler ne, ondan şey yapıyor. Şey diyor mesela adam çamaşır makinesi yokmuş.
Kader mahkumları şey diyen var mıydı böyle? İşte dayımın kızını öldürdüm. Kader mahkumuyuz. Kader olaraktan yatıyoruz. Karım beni özlüyor falan.
Ya hepsi öyle aynen. Ya şimdi çok da bir şey yapmak istemiyorum da. <laughs> Hepsi öyle yani mesela adam diyor ki ben yani adam bildiğin suçlu diyor ki işte hani bu hukuk sistemi böyle falan. Hani adamı dinliyorsun, adam hani %100 suçlu. Adam mesela hepsi şey bu arada. Suçluların hepsi böyle hukuku çok yakından takip ediyor. Hep bana sorular soruyorlardı şey avukatlara söyleyeyim diye. Şey istiyorlardı işte bazen. Bana yaz, diyorlardı ki çıktığında şey yaz. İşte çamaşır makinesi alalım diye. Çamaşır makinesi yokmuş bunların. Adam diyor ki biz diyor dışarıda diyor suç makinesi diyor, içeride diyor çamaşır makinesi. <laughs> İçeride çünkü şeyi yapıyor. Yıkıyor her şeyini, eliyle yıkamak zorunda kalıyor. Öyle yani. Bana mesela çok enteresan hırsızlık anlarını anlatıyorlardı. Ne bileyim mesela bir tane.
Baya bildiğin elle yıkama mı yapıyorlar?
Aynen. Elleriyle yıkıyorlar işte çamaşırlarını. Bulaşıklarını yıkıyorlar. Öyle yani. Enteresan işte hikayeleri vardı. Mesela bir tanesini anlatayım şeyi. Adam bir araba hırsızıymış işte. Bu benim yanımda kalan. Sağ tarafımda kalıyordu. Adam işte şey çalışıyor. Araba böyle büyük maliyetli arabaları çalıp yurt dışına satıyormuş. Bu işte Gürcistan'a, Kuzey Irak'a falan. Tabii bu arkadaşım olarak anlatıyordu.
Ama o organize bir şey olması lazım yani arabayı çalıp herkese satamazsın.
Yine ben de öyle <laughs> anlatıyorum. Abi tabii abi organize ya onlar.
Organize birisi alıyordur onu.
Tabii tabii organize zaten bunlar şey değil, tek değil. Bunlar hani en başındaki adamlar öyle diyeyim abi. Benim yanıma koyanlar en başındaki adamlar.
Evet.
Adam mesela diyordu ki biz diyordu işte alıyorduk diyor. Bir tane diyor Ferrari. Anlatıyor öyle bir anlatıyor ki o kadar rahat ki. Konum falan anlatıyor bir hırsıza. O diyor ha diyor ben de orayı biliyorum diyor. <laughs> Neyse adam işte bir tane Ferrari çalmış. Diğerini anlatırken duyuyorum ben tabii. Diyor biz diyor bir hafta gezdik diyor. Dedim abi diyorum niye bir hafta gezdiniz hani gidip direkt satsaydınız yani niye öyle yaptınız? Diyor ki İbrahim'cim diyor bu işin raconu böyledir. Bir hafta gezeceksin. <laughs> Adamlar çok rahat yani işlerinde veya işte bu mesela şey anlatmıştı bir tane sosyete hırsızı diye.
Peki bir şey soracağım. Bu Ferrari çalan adam da şey diyor mu sana? Ya adalet yok amına kodumun ülkesinde falan yapıyor mu?
Şey bekliyor ya onlar. Adaletle ilgili bir şey demiyordu onlar. 5 yıllık denetimli serbestlik bekliyor. 5. 5 yıllık çıkarsa bayağı hepsi etkilenirmiş, çıkarmış onu söylüyorlar.
E bütün herkesi saldılar bu korona ayağına. Bunları niye salmamışlar?
Bunlar abi işte bunlar üst düzey üst. <laughs> Bunlar tepedeki insanlar.
Ha, anladım.
Bayağı bunlar bayağı suçlu insanlar. Ağır suçlular. Yanımdakiler öyle bir
Açık cezaevlerini şey yaptılar. Korona izni verdiler. Lafa girdim ama bu kapalıdır.
aynen. Tabii abi.
Kapalı yani.
Evet. Full kapalılar çıkamıyor herhalde. Evet abi.
Tabii abi. Yani mesela bir tane adam şey anlatıyor. Sosyete hırsızı diye bir adam varmış. O arkadaşını anlatıyor falan. Adam mesela yine bu seviyedeki hırsızlardan. Adam diyor ki işte o hırsız adam mesela işte Gürcistan'dan şey çalıyormuş. Elmas, altın veya ne bileyim takı falan çalıyormuş. Buradaki ünlülere satıyor ve hediye ediyormuş pardon. Hediye edip arkadaşlık kuruyor. Adam mesela bu ünlüleri eve topluyormuş. Bu arada haberlere baktım çıkınca harbiden öyle bir şey var. Adam mesela ünlüleri eve topluyor tamam mı abi? Topladıktan sonra diğer hırsız arkadaşlarına söylüyor. Hepsi o ünlülerin evine giriyor, hırsızlık yapıyor. Alıyorlar bütün eşyalarını.
<chuckles>
Onlar evdeyken. Sonra o adam şey yapıyor. Beşiktaşlı futbolcularla arkadaşlık kuruyor. Beşiktaşlı futbolcular işte sabah antrenmanları oluyor ya. Giriyormuş şeye takım otobüsüne. Oradan saatlerini çalıyormuş gidiyormuş. Sonra baktım adam yakalanmış ifadesine demişler ki hani niye hep zenginler <laughs> demiş. O da demiş ki benim fakirle işim olmaz kardeşim demiş.
Robin Hood.
<laughs> Adamlar çok rahat yani. Hani mesela okuyun abi ifadelerini falan. Adamlar inanılmaz rahat yani. Ben hani kendimi sorguladım lan dedim hani ben mesela otobüste akbil basmasam şüphelenirim kendime hani yanlış bir şey mi yakalarlar mı diye. Adamlar o kadar rahat ki. Ne bileyim hani çok o çok <laughs> ben kendimi sorguladım yani.
Çok rahat, çok profesyonel.
Şöyle dedim lan dedim ben
Peki sen şey dediğinde abi ben suçsuzum dediğinde şey dediler mi sana? He yarrağım hepimiz suçsuzuz zaten. Burada herkes suçsuz.
<laughs>
<laughs> Burada herkes suçsuzdur İbo dediler mi?
ya ben zaten girdiğimde hepsi biliyordu şeyi. Benim geleceğimi biliyordu. Onlar zaten televizyon izliyor ya. Televizyon izlediği için tanıyorlardı beni. Onlar zaten bana şey demedi ya. Bana bayağı iyi davrandılar bu arada. Hani yanımdaki adam diyor ki dedi ki seni dedi ben burada dedi sıkı şey yapmayacağım dedi. Zora sokturmayacağım dedi. Televizyonunu söktü bana vermeye çalıştı falan. <laughs> Sonra tabii alamadım da.
Var mı peki agalar var mı? En yüksek rütbelisi var mı?
Saatin duruyor mu aga? Saatin duruyor mu?
Abi çok kibarlardı yani açıkçası. Yani yanımdaki sol taraftaki oranın şeydi. Daha böyle saygın bir kişiydi. Mesela altta şey oluyordu. Gözlem odası oluyor. Gözlem odasında da kamera oluyor yani. Kamera olup işte şey gelen gidenlere bakıyor. Şey pardon adamın hareketlerini takip ediyorlar.
Ben de ilk gittiğimde beni oraya aldılar. Gözlem odasına. O oda böyle en delilerin gittiği yer yani. İntihar edip etmeyeceğine bakıyor bir. Ben mesela gittiğimde odaya şey adam mesela kanıyla yazı yazmış duvara. İşte şimdi küfür etmeyeyim de onun bunun çocuğu Top Seyit çocuğu diye bir şey yazmış. <laughs> Bildiğin kanıyla yazmış. Parmağını kesmiş bir de altına not düşmüş. Bu yazıyı da diyor kanımla yazıyorum. Mesela altta o adamlar geliyordu. Kafasını duvara vuruyor işte. Delirmiş adam hapishanede. O zaman Ramazan ayıydı. Üstteki adam da şey yapıyor işte. Kapıya vuruyor falan. Baya böyle ortalık karışmıştı o zaman. O adamlar ama çok kibardı yani bize mesela bana şey diyordu. Hani kapıya vuracağım rahatsız olmayın falan diyordu yani. O adamlar kibardı yani bana karşı bayağı iyiydiler. Ha ben dışarıda öyle kibarlık görmedim şahsen. <laughs> Tabii övmeyeyim de şimdi insanlar.
Bixi hoş geldin Bixi. Katılmak istersen sen de buyur Bixi. Zannetmiyorum yayından çıktın şimdi ama.
Bahadır geçmiş olsun.
Niye? Yayından çıktı.
Yok abi bir ameliyat falan olmuştu ya. Nasıl arkadaşın ya Bahadır? Ben
Ameliyat olmadı, olmadı. Düştü şey
Oğlum adam o.
pardon pardon pardon, iltihap
oldu falan.
Aa, nasıl
mevzusu.
İyileştim.
arkadaşın diyor bir de ya.
Ya bu arada şey abi Haskalo diyor ya işte daha nazikler falan. Adamlar 2005'te girdikleri için toplumsal yozlaşma yaşamamışlar abi. <laughs> Anladın mı? O dönemin suçlusu bugünün <laughs> normal adamına şey geliyor böyle kibar.
Harbi yemin ederim daha normaldi. <laughs>
Çıkınca pişman oluyormuş. Lan ne oldu bu ülkeye falan.
Şey
<chuckles>
Beni içeri alın, beni içeri alın.
vardı ya Shawshank Redemption'da. Hani en son bunlar çıkacakları zaman bir tanesi ben gidemem çıkınca ne yapacağım falan diyorlardı Esaretin Bedeli'nde.
Hmm.
Aa, evet evet.
Aynen.
Evet.
O kafa yani.
Hatta intihar ediyor aynen.
Ülke Afganistan olmuş falan diye böyle şey yapıyormuş. <chuckles> Çıkan.
Abi hepsi şikayetçiydi ya. Yani nasıl diyeyim? Hani tabii televizyon izliyorlar ya onlar. Mesela abi şunu da söyleyeyim. İçeride tek çeken He.
Mesela içeride şey diyor mu? Şey diyor mu adam içeride? Amına koyayım her yeri mülteci doldurmuşlar diyor mu?
Diyorlar abi ya. Yani onlar zaten içerideki insanlar sabah akşam televizyon izlediği için hani belki bizden daha fazla haberlere hakimdir. Şimdi ben bir de haber yapıyorum ya. Normalde haber yapıyorum. İçeri girince haber verecek bir şey de yok. Alamıyorum da haber. Bir garip olmuştum. Mahkumlar bana haber veriyordu. Bugün işte Osman Kavala şey oldu. İşte çıktı. Neyse gece oldu abi onu anlatayım. Osman Kavala demişken. Benim şimdi televizyon yok hiçbir şey yok. Radyo da yoktu o gün. Neyse o gün de şeydi işte Osman Kavala'nın duruşması var. Son duruşması tabi duyuyoruz onu. Yanındaki adam neydi ismini unuttum. Bir adam abi bir bağırdı işte İbrahim dedi İbrahim dedi seninle konuşuyorlar dedi. Zaman zaman bana söylüyordu haber veriyordu televizyonda benimle ilgili konuşulduğunda. Dedi İbrahim dedi senin dedi dosyayı Osman Kavala'yla birleştirmişler müebbet yemişsin dedi. <laughs>
Ne?
Şimdi benim ya
Yedin mi?
Bu kadar anlamamak bu arada.
bir yedim tabii nasıl yemiyorum?
<laughs>
İşin korkunç yanı ne biliyor musun? İbrahim niye korkmuş?
Olur.
Gerçekten çünkü.
Ya olabilir yani bu memlekette her şey olur olmaz mı abi şimdi? Ben de yataktan düştüm.
Şaşırmam bu arada var ya böyle ya, boktan bir sebepten
Kaçırmamışım. <chuckles>
Ya
yatarken birisi gelip şey dese sen geziyi düzenleyen adammışsın dese aa öyle mi falan deyip çıkarım ya.
Ya o zaman hani 16 yaşındayım falan da ya insan aklına gelmiyor ki ben yataktan düştüm abi dedim ne diyorsun falan. Sonra gülmeye başladı da tabii insan inanıyor yani. Şimdi televizyon yok bir şey yok. Sonra dedi özür dilerim dedi. Bayağı dedi dalga geçtiler. Ben de dalga geçiyorlardı yani böyle. Öyle bir ortam vardı yani insanlar böyle şeydi. Oradakiler biraz daha rahattı yani hani <laughs> bu dışarıdakilere göre daha
Hapishane şakaları da böyle herhalde. İbo kalk lan Mehmet'in kafasını kesmişler falan.
Ya öyleydi abi, enteresan insanlardı yani. Garip.
Geçmiş olsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Ya bunu da anlatayım bari, bir tane daha şey anlatayım. <laughs> Benim yanımda bir tane daha adam,
Anlat lan, askerlik anısı gibi patlat amına koyayım.
benim işte o adam da arkadaşı olarak anlattı da. Şimdi o adamlar şey yapıyormuş abi. Kokaina işleriyle uğraşıyorlarmış. Bu adam işte şebekesi varmış ve telefonda dinlemeye takılmış. Hani bu kamu spotu olarak da dinleyebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaş şey bahsediyormuş kokainlere, işte uyuşturucu maddelere.
Oğlum bir dakika, kanala yat geldi, bir şey attı. Bu ne lan? Bir şey attı, <laughs> şehir dans ediyor. Bu ne ya? İsmailcan 850 lira atmıştı.
1000 lira atmış abi.
Teşekkür ederim. Ne olduğunu anlamadım. Bir şeyler yapıyor. Anlamadım bile ne oldu. Buyurunuz, teşekkürler İsmail.
Ben sonrasında işte bunlar kokaine şey diyormuş. Armut, elma, armut diyormuş. Neyse bu adam dinlemeye takılmış. Bu arada firari bir adam. Elebaşı. Sonra işte uyuşturucu elma armut diyor ya. Neyse bu adam bir gün şeyi de aramış. Manavı aramış. Demiş ki elma armut getir demiş. Sonra işte dinlemeye takılıyor adam. Polis bunu yakalıyor. Hepsini topluyorlar ya şeye işte polisin şeyine, polis merkezine. <laughs> Bir bakıyorlar manav da orada. <laughs> Manav da orada. <laughs> Manavın hiç alakası yok. Adam işte eğilmiş diyor, benim vallahi diyor, suçum yok diyor.
O görsel olarak bir düşünsene abi.
Adam da söylemiş bu arada. Adam da söylemiş hani, demiş hani elebaşı demiş harbiden demiş bu adamın işi yok diyor. Hani bizimle alakası yok. Neyse adamı 6 ay sonra salmışlar. Yani böyle
Oha!
Oha.
Oha.
vallahi.
Oha.
Abi görsel olarak düşünsene, tam Kolpaçino sahnesi değil mi?
Oha.
Herkes böyle takım elbiseli tehlikeli adamlar. Bir tane de manav abi, önlük var böyle önünde böyle. Terlemiş anladın mı?
Ya Leboların başına da öyle bir şey geldi bu arada. Şey yapıyorlar.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ha, evet pardon. Şey böyle bir uyarıda bulunayım isterseniz.
Ya hı.
Hani telefon istiyor ya dışarıda insanlar, sokakta geçen. Abi ne olursa olsun vermeyin, ben size söyleyeyim yani. Telefonunu alır.
Evet, kullanıyor telefonunu değil mi?
Aynen.
Aynen. Aynen. Ne olursa olsun vermeyin yani.
Yani verirseniz avukat Burhi ile şey olmak zorunda <laughs> kalabilirsiniz burada.
Hani iyi niyetli de olabilir de. Ha? <laughs> Vallahi aynen öyle abi yani.
Ya Leboların başına gelen olay da çok epik bir olay. Bunlar korona zamanında, yani bundan 5-6 ay önce, daha böyle hani korona biraz
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.